Sevgili öğrencilerim merhaba. Ben Turgut Özal Ortaokulu Fen Bilimleri Öğretmeni Nimet Biçer. L G S Online Deneme Fen Bilimleri sorularının çözümlerini birlikte yapacağız. Birinci sorunun çözümü ile başlıyorum. Yukarıdaki görselde rakımları ve coğrafi şartları aynı olan iki adet kıyı yerleşkesi şehri verilmiştir. yirmi bir Mart tarihlerinde her iki şehirde de özdeş malzemeler kullanılarak güneş ışığının birim yüzeye düşen enerji miktarlarına hesaplanmak isteniyor bu sorumuzda. Güneş ışınlarının birim yüzeye düşen enerji miktarlarını incelemek isteyen bir kişi hangi düzenekleri kullanmalıdır sorusunun cevabını arayacak olursak, birinci düzenekte eşit miktarda sıvı ve özdeş kaplar, ikinci düzenekte eşit olmayan miktarda sıvı ve özdeş kaplar, üçüncü düzenekte ise özdeş olmayan sıvı ve özdeş kaplar yer almakta. Bir deneyi yaparken sadece bağımsız değişkenlerimizden bir tanesini değiştirebiliriz. Burada şehirlerin konumları farklı olduğu için zaten güneş ışığının açısını belirlemeye çalışıyorsak diğer bütün şartları, deneyin tüm şartları eşit olmalıdır. Bu nedenle bu soruda birinci düzenek ve termometre kullanarak ölçümlerimizi yapabiliriz. İkinci düzenekte eşit olmayan miktarda denildiği için ve üçüncü düzenekte özdeş olmayan kaplar, sıvı ve kaplar olduğu için ikinci ve üçüncü düzenekleri deneyimizde kullanamayız. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuzun çözümü ile devam ediyoruz. Ortalama sıcaklığın düşük olduğu yerler yüksek basınç, yüksek olduğu yerler alçak basınç alanlarıdır. Rüzgar yüksek basıncın olduğu yerden alçak basıncın olduğu yöne doğrudur. Yanda dört farklı eyalet arasında rüzgarın hareket yönleri verilmiştir. Bu eyaletlerden hangisinin sıcaklığı diğerlerinden daha azdır? Rüzgarların yönleri verilmiş. B'den A'ya ve B'den C'ye doğru, yüksek basınçtan alçak basınca doğru. D'den ise B noktasına doğru rüzgarların hareket yönleri verilmiş. Bu nedenle A ve C noktalarında sıcaklıklar fazla, B noktasında ortalama, D noktasından B noktasına geçiş olduğu için de sıcaklığın en az olduğu değeri sorduğu için doğru cevabımız Victoria bölgesi yani D seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuz ile devam ediyoruz. Yukarıda verilen durumları aşağıdaki hangi olayın sonuçları arasında göstermek doğru olur? Bitkiler, hayvanlar ve ekosistemlerin risk altında olması, Canlıların neslinin tükenmesi, kuraklık, seller, şiddetli kasırgaların olması, okyanus ve deniz suyu seviyelerinde yükselme olması, tatlı sulardaki asit oranlarındaki artış, kutup ve buzul alanlarının azalması. Tüm bunlar bildiğimiz üzere küresel iklim değişikliklerinin bir sonucudur. Aşırı nüfus artışı, ormansızlaşma, sanayileşme oranındaki artış bu sorumuz için uygun bir seçenek değildir. Sorumuzun doğru cevabı küresel iklim değişiklikleri yani D seçeneğidir. Dördüncü sorumuzun çözümü ile devam ediyoruz. Görseldeki canlıların vücut hücrelerinde bulunan D N A molekülü yapılarından aşağıda verilenlerden hangileri kesinlikle ortaktır? Görseldeki canlılarımız mantar ve at olarak verilmiş. Timin nükleotit sayısı, bu canlılarda kaç tane timin nükleotit olduğunu bilemeyiz. Kesinlikle ortaktır diyemeyiz. Tür içi kromozom sayısı eşit olmayabilir. Nükleotit çeşidi sayısı, tüm canlılarda nükleotit çeşidi sayısı dört tanedir ve sabittir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorunun çözümü ile devam ediyoruz. Dünyanın dolanım hareketi süresince önemli tarihler vardır. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz, yirmi bir Aralık'ta kış mevsimi başlar. Aynı tarihler Güney Yarımküre için geçerli olamaz. Yani tam zıttı mevsimler yaşanır Güney Yarımküre'de. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleri için ise günlerin süresi daha da özel bir hal alır. Şeklimiz verilmiş. Bu duruma göre yirmi bir Aralık tarihi için görselde verilen A, B, C ve D noktalarındaki şehirlerin gece ve gündüz süreleri sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Sorumuzun cevabına bakmadan önce şekli incelersek A ve B noktalarının ekvator düzlemi üzerinde olduğunu görürüz ve yirmi bir Aralıklarda yirmi bir Aralık tarihinde ekvator düzlemi üzerinde olduğu için A ve B noktalarında gece ve gündüz sürelerinin eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz. C noktası kuzey yarımkürede, D noktası ise güney yarımkürededir. yirmi bir Aralık tarihinde C noktasında kış mevsimi yaşanırken D noktasında yaz mevsimi yaşanır. Bu durumda D noktasında en uzun gündüz süresi, C noktasında ise en uzun gece süresi yaşanabilir. Bu durumda cevabımız A ve B'nin eşit olduğu, D'de ise yani gündüz süresinin D'de en uzun olduğu seçenek D seçeneğidir. Cevabımız da D seçeneğidir. Altıncı sorumuz ile devam ediyoruz. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi basınçla ilgili değildir? A. Dağa tırmanan dağcının burnunun kanaması yüksek basınçla ilgilidir. B. Futbolcuların dişli krampon giymesi yine basınç ile ilgilidir. C. Cismin ağırlığının kutuplarda ekvatordan farklı olması, bu durum yerçekimi kuvvetinin farklı olmasından kaynaklanır. Cevabımız C seçeneğidir.
Yedinci soru ile devam ediyoruz. Hayvanlardaki yeni türlerin oluşumu bir anda olmaz. Genellikle bir miktar yalıtıma sebep olan faktör devreye girer ve farklılaşma başlar. Uzun vadede iki yeni tür oluşur. Kimi zaman popülasyonlardan biri atatürden pek farklı fazla uzaklaşmaz ve onun soy hattını sürdürebilir. Tüm bunların en güzel örneğini boz ve kutup ayıları olarak görebiliriz. Kutup ayıları kutup bölgesinin değişen şartlarına uyum sağlayabilmek için bazı değişimler geçirdiler. Uyum sağlayamayan tür ortamda yaşayamadığı için farklı bölgelere gitmek zorunda kalmıştır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Canlılar yaşama ve üreme şanslarını kalıtsal özellikler olarak artırma eğilimindedirler. Zaten eğer uyum sağlayamazlarsa bu üreme şanslarını ve yaşama şanslarını kaybederler. B. Boz ayı ve kutup ayısı farklı adaptasyonlar geçirmiştir. Burada yukarıda da örnekleri verilmiş zaten, açıklanmış paragrafta. C. Ortam şartları eski haline döndüğünde canlının değişen özellikleri tekrar eski haline alır. Bu durum yanlıştır. Hangisi söylenemez dediği için cevabımız C seçeneğidir. Tekrar eski haline geri dönemezler çünkü belirli düzeylerde adaptasyonlar kazanırlar ve bu durumda canlının türlerinin içerisinde çeşitli yalıtımlara sebep olan faktörlerle belirlenir. C, D seçeneğine bakacak olursak canlılar yaşadığı ortama uyum sağlayamaz ise zaman içerisinde nesilleri tükenir. Çünkü yaşam şansları azalır ve nesilleri tükenir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Sekizinci soru ile devam ediyoruz. Punnett karesi basit bir grafik modellemesi olup gelecek döllerde oluşabilecek her türlü genotipi gösteren bir yöntemdir. Her ikisi de uzun boylu olan A ve B bezelyelerinin çaprazlanması sonucunu oluşabilecek bezelyelerin fenotipleri bu yöntem kullanılarak aşağıdaki gibi modellenmiştir. Çaprazlanan bezelyeler için verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A ve B bitkileri her ikisi de uzun boyluymuş. Yani U büyük U olarak belirtebiliriz. Ancak şekil üzerine Punnett karesinde de gördüğümüz gibi kısa boylu bir bitki oluşmuş. Dolayısıyla bu bezelyelerin oluşabilmesi için A ve B'de çekinik genlerin yer alması gerekir. Bu durumda A ve B'nin genotiplerini yazacak olursak büyük U, küçük u, büyük U, küçük u şeklinde yazabiliriz. Seçeneklere dönecek olursak bir numaralı seçenekte ikisi de büyük U, büyük U genotipine sahiptir. Bu durumda birinci seçeneğimiz yanlış. İkinci seçeneğimiz birisi büyük U, büyük U genotipine sahip olabilir demiş. Her ikisinde büyük U küçük olduğunu, U olduğunu belirlemiştik. Dolayısıyla ikinci seçeneğimiz de yanlıştır. Üçüncü seçeneğe bakacak olursak birisi küçük u küçük u genotipine sahip olabilir denilmiş. Burada da yanlış olduğunu A ve B'den gözlemleyebiliriz. Büyük U, küçük u, büyük U, küçük u şeklinde olmalıdır. Bu durumda tüm seçeneklerimiz bir, iki ve üçüncü seçeneklerimizin hepsi yanlıştır. Cevabımız da D seçeneğidir.
Dokuzuncu soru ile devam ediyoruz. D N A genel olarak hücre çekirdeğinde bulunan yönetim ve kontrol merkezidir. Gelişmiş bir canlıda D N A işlenmesi olayı sırasında yorumlardan hangileri yapılabilir? bir. D N A kendini eşleyeceği zaman bir fermuar gibi açılarak iki, iki iplik haline gelir. iki. Her bir ipliğin karşısına sitoplazmada serbest halde dolaşan uygun nükleotitler sırayla yerleşir. üç. Çözülen kısımların karşısına hemen yeni iplik oluştuğu için bu işlem sonunda iki yeni D N A oluşur. Sorumuza bakacak olursak seçeneklere bakalım. Birinci seçenek sitoplazmadan çekirdeğe nükleotit geçişi olmuştur. Yukarıdaki paragrafta da açıklanmış zaten durum. Sitoplazma içerisindeki serbest halde bulunan nükleotitler eşleşme sırasında çekirdeğe giriş yaparlar. Birinci seçeneğimiz doğru. İkinci seçeneğe bakalım. Sitoplazmadaki adenin nükleotit sayısı azalmıştır. Sitoplazmadan çekirdeğe nükleotit geçişi olduğu için buradaki adenin nükleotit sayısı azalır. Bu seçeneğimiz de doğrudur. Üçüncü seçenek, hücredeki toplam nükleotit sayısı iki katına çıkmıştır. D N A işlenmesi sonucunda iki yeni iplik oluşacağı için e, nükleotit sayısı da bu durumda eşleşme ile beraber iki katına çıkar. Doğru cevabımız birinci, ikinci ve üçüncü seçeneğin doğru olduğu D seçeneğidir. Onuncu soru ile devam edelim. İnsanoğlu öngörülebilir özelliklere sahip bir canlı toplulukları oluşturabilir düzeydedir. Bu süreçte kullanılan genetik malzemeler birinci derece akraba bireylerden alınır. Süreç çokça tekrarlandıkça giderek genetik açıdan birbirine daha çok benzeyen bireyler elde edilir. Örneğin akraba köpekler nesiller boyu çiftleşme sonucunda bazı yaşam olasılıklarını arttıran ve değişen şartlara uyum sağlamalarını sağlayan, istenilen özellikte yeni karakterlerin sabitlendiği köpek toplulukları oluşturabilir. Bu canlılara safkan köpek denir. Yukarıda anlatılan olay hangi konu başlığına uygundur? Burada istenilen özellikte denildiği için ve insanların bu genetik çaprazlamaları yaptığı belirtildiği için yapay seçilim bizim doğru cevabımızdır. Cevabımız D seçeneğidir. on birinci soru. Hidroelektrik santrallerinde türbinler daha fazla elektrik üretebilmek için mümkün olduğu kadar derinlere kurulurken, su depoları ise bütün evlere su ulaşabilmesi için mümkün olduğu kadar yükseklere kurulur. Yukarıda bahsedilen su deposu ve barajlarla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? A. Türbinlerin derinlere yapılmasına amaç sıvı basıncını azaltmaktır. Aksine sıvı seviyesi yükseldikçe basınç artar. Yanlış. C. Barajda biriken suyun derinliği azalırsa üretilen elektrik miktarı artar. Derinlik azaldıkça elektrik miktarı da azalır, basınç azalacağı için. Yanlış. D. Su deposundan daha yüksekte olan evlere de ulaşır, su ulaşır. Yine yanlış. Çünkü kendisinden daha yüksekteki seviyeye çıkması için ekstra basınç uygulamamız gerekir. B. Su deposunun yükseklere yapılmasının amacı sıvı basıncını artırmaktır. Yükseklik arttıkça burada basınç, sıvı basıncı artacağı için derinlikten dolayı cevabımız B seçeneğidir.
on ikinci soru. Karakter bakımından bezelyelerin çiçek renkleri genotip büyük M büyük M, genotip küçük m küçük m. Burada fenotip özellikleri mor çiçekli ve beyaz çiçekli olmak üzere belirtilmiş. Bezelyelerde mor renk çiçek geninin beyaz renkli çiçek genine baskın olduğu zaten bilinmekte. Yukarıda üç çaprazlama sonucu elde edilecek genotip çeşitleri verilmiştir. Bu çaprazlamalar aşağıda verilenlerin hangisiyle eşleşmektedir? Birinci çaprazlama sonucunda üç çeşit genotip oluşması gerekliliği burada belirtilmiş. A, A seçeneğinde yapılan çaprazlama sonucuyla bir, B'de üç, C seçeneğinde iki, D seçeneğinde ise üç farklı genotip belirtilmiş. Oluşabilecek genotipler hemen sorunun yan tarafında çözümü yapılmıştır. Büyük M, büyük M, büyük M, küçük m ve küçük m, küçük m'dir. Bu durumda bir ve ikinci seçenekler olarak A ve C seçeneği elenebilir. İkinci çaprazlamada bir çeşit genotip oluşması istenilmiştir. D seçeneğinde büyük M, büyük M ve küçük m, küçük m ile çaprazlanırsa yalnızca büyük M ve küçük m genotipine sahip, yani bir çeşit genotipe sahip bireyler oluşur. Bu durumda cevabımız D seçeneğidir. on üç. Yukarıda ağızları açık kaplar bulunmaktadır. iki numaralı kabın yan kısmının ucu kapalı, üç numaralı kabın yan kısmının ucu açıktır. üç kaba alabilecekleri en fazla su miktarı kadar su dolduruluyor. Buna göre kaplardaki suların tabana yaptıkları basınç aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? iki numaralı kap ve bir numaralı kaptaki sıvı seviyeleri en üst seviyeye kadar doldurulduğunda ikinci kapta kapalı olduğu için bir ve ikinin basıncı eşit olur. üç numaralı kapta musluk seviyesinin olduğu kısım açık olduğu için bir sıvı seviyesinde azalma gözlemlenir ve bu da basıncın azalmasına neden olur. Bu durumda cevabımız bir ve ikinin eşit olduğu, bunların basınç seviyelerinin üçten daha büyük olduğu D seçeneğidir. on dört. Aşağıdaki kum havuzunda basıncın yüzey alanı ile ilişkisini öğrencilere göstermek isteyen öğretmen, aşağıdaki ağırlıkları eşit dört cisimden iki tanesini ok yönünde döndürerek ilerletiyor ve kuma batma miktarlarını ölçüyor. Oluşan ölçümler sonucunda cisimlerin basınç grafikleri yukarıdaki gibi ise kum havuzunda hangi cisimler hareket ettirilmiştir sorusunun cevabını arayacak olursak, şekiller üzerinde inceleme yapalım. Bir numaralı şekil e, sol yönünde, yani ok işareti yönünde hareket ettiriliyor kum havuzunda. iki numaralı şekil, üç numaralı şekil ve dört numaralı şekil. Yüzey alanı ilişkisini öğrenmeye çalıştığımız için bu durumda yüzey alanının değişmesi gerekliliğini açığa çıkacaktır. Ve iki ve üç numaralı cisimlerin kum havuzundaki basınç değişimlerini grafik üzerinden gözlemleyerek karar verebiliriz. Bu durumda iki ve üç numaralı cisimlerin dönme yönüyle, ok işareti yönüyle birlikte sorunun cevabını arayacak olursak cevabımız iki ve üç numaralı cisimlerin olduğu B seçeneğidir.
on beş. Erlenmeyer içine sırasıyla nitrik asit ve çinko parçacıkları eklenerek bir deney düzeneği hazırlanıyor. Yalnızca yukarıdaki deney sonuçlarına göre ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Bütün tepkimelerde hidrojen gazı açığa çıkar. Yalnızca bir deneye bakarak buna karar veremeyiz. Yanlış. iki. Asitler metallere zarar vermez. Burada nitrik asitin çinko parçacığına zarar verdiğini gözlemleyebiliriz. Yanlış. üç. Erlenmeyer'de kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Hidrojen gazı açığa çıkması bir kimyasal tepkime sonucudur. Doğru. dört. Nitrik asit metal kaplarda saklanmamalıdır. Burada nitrik asitin çinko parçalarına zarar verdiğini gözlemledik. Dolayısıyla dört numaralı seçenek de doğrudur. üç ve dört numaralı seçeneklerin olduğu D seçeneği doğru cevabımızdır. on altı. Aşağıda bir kimyasal tepkimede yer alan maddelerin tanecik modelleri verilmiştir. Verilen tepkimeye göre ifadelerinin hangileri söylenemez? bir. Ürünler tarafında birbirinden farklı iki element bulunur. Hemen şekil üzerinde sayarsak mavi, mor ve pembe renkle ifade edilen üç farklı elementin olduğunu gözlemleyebiliriz. bir numaralı seçenek söylenemez, yanlış. iki. Bu tepkimede maddelerin tanecik yapısı değişmiştir. Kimyasal tepkime modeli verildiğine göre maddelerin tanecik yapısının değiştiğini söyleyebiliriz. iki numaralı seçenek doğru. üç. Tepkimede yeni atomlar oluşmuştur. Yeni atomlar değil, yeni elementlerle birleşen yeni modellemelerle, yani bileşikler, farklı yapıda bileşikler elde edilmiştir. Bu nedenle üç numaralı seçeneği de söyleyemeyiz. Cevabımız bir ve üç numaralı seçeneğin olduğu C seçeneğidir. on yedi. Aşağıda bazı elementler ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre M, O, B, I ve L elementlerinin periyodik cetveldeki yeri hangi seçenekte doğru olarak gösterilmiştir? M ve O aynı periyotta ama başka bir element o periyotta bulunamaz şeklinde bir bilgi verilmiş. B elementi periyodik tabloda en büyük atom numarasına sahiptir denilmiş. I ve B elementinin bir soygaz olduğu belirtilmiş. Bu durumda A seçeneğinde B soygaz grubunda olmadığı için elenmiştir. B seçeneğinde yine B soygaz grubunda olmadığı için elenmiştir. C ve D seçenekleri arasında son seçeneğe bakalım. M elementi L ile aynı grupta olacak ama farklı kimyasal özelliklere sahip olacaktır şeklinde bir bilgi verilmiş. Bu durumda C seçeneği olarak cevabımızın doğru seçeneği açığa çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. on sekiz. Bir dergide periyodik tablo ile ilgili yukarıdaki yazı yayınlanmıştır. Bu yazıdan yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A. Periyodik tablo oluşturulurken benzer özellik gösteren elementlerin aynı grupta yer almasına dikkat edilir. Yukarıdaki paragrafta ok işaretiyle belirttiğimize göre atom numaralarına göre dizilir ve aynı grupta benzer özelliklerde olmasına göre yerleştirilmiştir. B. Periyodik tabloda bir elementin tablodaki konumu ve çevresindeki elementlere bakarak o element ile ilgili fikir edinilebilir. Yukarıda hemen yine ok işaretiyle belirtildiği gibi bir elementte periyodik tabloda konumundaki farklı yerlerdeki elementlere bakarak kimyasal özelliklerini hakkında çıkarım yapmak mümkün oluyor denilmekte makalede.
Doğru. C. Periyodik tablo oluşturulurken elementler kütle numaralarına göre dizilir. Burada hata yapılmış. Atom numaralarına göre dizilir. Yanlış olan seçeneğimiz sorumuzun cevabıdır ve C seçeneğidir.
on dokuzuncu soru ile devam ediyoruz. Şekilde verilen birbirinden farklı canlıların kromozom sayılarının aynı olmasına rağmen özelliklerinin farklı olmasının nedeni durumlarından hangileriyle açıklanır? Bir numaralı seçenek nükleotit dizilimlerinin farklı olması. Canlılarda dört çeşit nükleotit vardır, sabittir sayısı ve tüm canlılardadır. Ancak dizilimlerinin farklı olması canlıların genetik açıdan farklı olmasını sağlar. Bir numaralı seçenek doğru. iki. Nükleotitlerindeki şekerin aynı çeşit olması canlının yapısının farklı özellikte olmasını sağlamaz. Yanlış. üç. Nükleotit çeşitlerinin farklı olması zaten tüm canlılarda dört çeşit nükleotit vardır ve sabittir bu durum. Bu da sağlamaz çeşitlilik. Cevabımız yalnızca bir numaralı seçeneğin olduğu A seçeneğidir.
yirminci soru ile devam ediyoruz. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve bu kuvvetin etkisiyle de basınç oluşur. Katıların bulundukları yüzeye uyguladıkları basıncın büyüklüğü uyguladıkları kuvvet ile doğru, temas yüzeyiyle ise ters orantılıdır. Bu bilgiler eşliğinde canlıların da vücut özellikleri bu prensibi kullanarak yaşam şartlarına ayak uydurmak için bazı adaptasyonlar sağlamışlardır. Yani ortama uyum sağlamışlardır. Çivi örneğinde olduğu gibi aşağıdakilerden hangisi aynı sebebe bağlı olarak, yani çivi örneğinde olduğu gibi sivri bir yüzey ve basıncın artması söz konusu olmalı. Bu durumda ortaya çıkan bir adaptasyon örneğidir. Sorumuzun cevabını arayacak olursak A. Develerin ayak tabanlarının geniş olması, burada basınç azalır. C. Fillerin ayak yüzeylerinin geniş olması, basınç azalır. Ördeklerin ayaklarının perdeli olması, yüzey alanı arttığı için basınç azalır. B. Ağaç kakan gagasının sivri olması, yani yüzey alanı burada metal çivi gibi yüzey alanı azalmış ve basınç artmıştır. Aradığımız sorumuzun doğru cevabı ağaç kakanı gagasının sivri olması, yani B seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim.